Kalo Anastasia! Kalo Anastasia! <laughs> Şimdi İsa'nın dirilişi tam saat on iki. Paskalya kutlanıyor Sakız'da. Her yerde, burada görmüyoruz ama uzakta her yerde şu anda roketleri atıyorlar. Havai fişekler atılıyor. Biz de dışarı çıktık. İş yerindeyiz. Bu şekilde. Gece gece canlı yayın açmıyorum. <laughs> Evet. Bunu gündüz paylaşacağım. Gece tam on iki şu anda. on ikide yani çünkü artık Holy Saturday diye geçiyor şu anda. İşte bu gece doğdu. Sabah artık bugün, yani yarın da kutsal gün. Bu gece de kutsal gün. Böyle. <laughs> İnsanlar balkonda <laughs> kutluyorlar. <laughs> Kalo Anastasia! Kalo Anastasia! <laughs> Her yerde fişekler atılıyor. Burada Türk müşterilerimiz de var. Onlar da izliyorlar. Böyle. Güzel. Herkes şimdi evinde ya da kiliselerde, orada burada dışarıda vakit geçiriyor. Ve dükkanlar genelde kapalı bugün. Çünkü dini bayram ve insanlar evinde olmak istiyor. Ailesiyle olmak istiyor. Böyle. Peki, izlediğiniz için teşekkürler. Sakız'dan selamlar. İyi Paskalyalar tüm inananlar için diyorum ben. Hoşça kalın.